Aslanın biri bir ceylanın peşine düşmüş. Ceylan kıvrak hareketlerle epeyce bir süre aslanı peşinden koşturmuş. Kovalamaca sırasında ceylan ve aslan bir avcının tuzak olarak açtığı çukura düşmüşler. Aslan önce neye uğradığını şaşırmış. Ardı sıra ceylanla göz göze gelmiş. "Küçük kerata, beni bu durumlara sen düşürdün" demiş. Kaşla göz arasında ceylanı yemiş. Ne ki çukurdan bir türlü çıkamamış. Öylece kala kalmış. Ertesi gün avcı tuzağını kontrol etmek için gelmiş. Aslanın yediği ceylanın arta kalan kısımlarını görmüş. Durumu anlayan avcı ses çıkarmadan oradan ayrılmış. Aslan avcının arkasından seslenmiş. "Ey zalim adam, beni burada mı bırakacaksın? Benim sana ne zararım oldu ki beni burada bırakıyorsun?" Avcı, "Bir de kendine bak istersen. O ceylanın da sana zararı dokunmamıştı ama zavallı hayvanı yedin. Birisine zulmettiğin zaman başkasının da sana zulmedeceğini bilmeliydin" demiş. Zulmeden bir gün mutlaka zulme uğrar.